Affedersin anne. Son 2 haftada 76. Ha, dakikaymış.
Geldim mi hocam? Başlattım hocam.
Evet hocam. Başlat hocam. Hocanın Fatma Bey'ine.
Ne oluyor lan? Heh. Kalk lan ayağa.
Skin'i değiştirmeyi unuttum ya.
Malsın hocam. Bak izle de gör. Pro gamer. Ya bir bırak. Ağzına sıçtı.
<laughs>
Al. Aradan çek o parçayı. Parçayı çek.
Dur.
Beyinsiz.
Gelmiyor, gelmiyor.
Bu rezilliği görmenizi istemezdim.
Videoda mısın şu an sen?
Evet.
Ha, okey.
Şarkı kısmını da aldım kanka. <laughs>
Hangi şarkıdan?
Bugün biraz <laughs>
Allah belanı versin seni. Niye söylemiyorsun şerefsiz?
Kanka bu kanalın özelliği ne demiştim? Doğallık.
Ona lan ne getiriyorsun? Kalas getiriyor.
Kalas. Ters çevir kalası salak.
Bak şimdi.
Anan. Ya mal evladı bırak. Bırak şunu.
Dur oğlum dur, getireceğim. Ya bıraksana sen.
Ya bıraksana şunu. Ya salak herif, yukarı çıkartmamız lazım.
Dur. <laughs>
Ya Uğur boş yapma şunu bırak.
Getiriyorum oğlum, dur. Sen köşeye geç, en köşeye geç. Bıraktım. Al kafam. Nasıl yapacağız?
Bekle, bırak şunu.
Dur, ittiriyorum. İttiriyorum. Heh.
Bırak.
Riders on the storm. Bak. Allah.
Mal herif. Bekle lan. Aha. Dur dur. Deneyeyim mi hocam?
Ya bir sus be.
<laughs> Bunun arasına soksak ne olur?
Çekilmiyorlar.
Ya aptal Uğur ya.
Dur oğlum dur.
Sıkıştı işte senin yüzünden.
Bak.
Çık hadi.
Bak. Uğur skills. Bak bak bak.
Anlıyorum.
Bak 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 nasıl sıkıyorum bak. Allah. <laughs> Sıkıştım sıkıştım.
<laughs> Şimdi ben bunu sana sokmaz mıyım?
Kapıyı kapatır mısın?
Şimdi ben bunu sana... Hocam yardım getiriyorum, bekle beni.
Ah yüzüm. Shine.
Bekle hocam, yardım getiriyorum da.
Hocam düştüm hocam.
Benim kendime hayrım yok.
<laughs> Oğlum ne saçma bir şey ya.
Şimdi dur bak. Bekle bak, izle. Ana. Ya.
Sen şunu yapmak istedin, dur. Allah ah. <laughs>
Anlıyorum hocam.
Oğlum durmuyor yerinde bu. Aa.
<laughs> Bence sen yerinde durmuyorsun gibi geldi bana.
Ya oğlum bu ne ya?
<laughs> Bekle bekle. Dur dur, yaptım bu sefer ha. Bu sefer yaptım.
Bir moda girek amına koyayım. Ne kapıyı çekeriz.
Aha aha.
Sen oradan geç 100 lira.
Ağzına ne oldu lan?
Oy. E ben
Paramı ver lan. Paramı ver lan.
kaldım.
<laughs>
Oğlum ben kaldım ben.
Ben kaldım hocam. Dur dur, ışınlanırsın sen, bekle. Bekle ben ilerleyeyim birazcık. Aa, oğlum şimdi videoyu ben çekiyorum yani, o yüzden. Ananı <gasps> az daha aşağı düşüyordum vallahi. <laughs> Heh, gel aşağı atla. Kendini gebert.
Bir saniye hocam, ben buradan geçeceğim.
Dur dur.
Ben buradan geçeceğim.
Hocam şuraya bak. Hocam şuraya bak.
Bekle.
Buraya gel.
Bir saniye hocam.
<laughs> Buraya gel.
Aa! Ben buradan geçeceğim hocam.
<laughs>
Dur.
Gel hocam, seni çekeyim içeri gel.
Dur oğlum, ben geçeceğim buradan.
Buraya gelsene bir.
Hayır.
Gel seni çekeyim.
<laughs> Çek beni.
Ver kafayı.
Temiz lan.
Ver. Ver.
<laughs>
Kanka çok
Hocam ben buradan nasıl intihar edeceğim?
<laughs> bilmiyorum.
Oğlum intihar edecek yer yok.
<laughs>
Hayır.
Ay. Hocam yardımın lazım. Buradaki taşlar çok büyük.
Kanka benim buradan geçmem lazım, dur. Emre bir dur.
Emre dur oğlum. Emre
Oğlum doğru söylüyor çocuk. Yalan söylüyor ya da. Dur.
ne söylüyor?
Aa! Aa olabilir ha. Dur bakayım.
Ne oldu ki? Tahtayı mı araya sok mu dedi? Öyle mi dedi?
Hayır.
Aa!
Bak çıkıyorum.
Emre'nin senden zeki olduğunu düşünmeye başladım tekrardan.
Oğlum ben buradan tutup nasıl çıkacağım bak. Ben onu öğrenirsem ben bu oyunu fethederim ya. Aa çıkamıyorum.
Yemin ederim mal oldum ya.
Kanka çıkalım şu oyundan Allah için ya.
<laughs> Bekle oğlum, bunu oynayacağız.
Ya bak.
Bu oyunu oynayacağız.
Bakayım Hand Simulator yüklenmiş mi?
10 GB anasını satayım. Ne ara yüklendi?
Kanka 102 dakikası kalmış.
Tamam iyi. Oğlum ona daha çok kanser oluruz, anlamıyorsun sen. Çok zor o.
Bir şey olmaz. Bundan daha kanser olamaz herhalde. En azından çakır gibi aha geçtim.
Görürüz.
Çakır gibi dolduracağım.
Ağzına sıç.
Ağzına da sokarsın, bir yalarsın.
Aynen. <laughs> Mermiyi bir alırım. Selamünaleyküm.
Hocam burada ben bir şeyler...
<laughs>
Bir dakika lan, bir dakika. Şöyle yapalım.
İndir, indir, indir.
Hocam gönder beni.
Aa!
Gönder beni hocam.
Çık oraya.
Çık lan şurada şurada. Taşın önünde.
Bunu nasıl patlatacağım?
Bekle dur, çıkayım bir, çıkayım bir. Bekle.
Dur.
Bekle çıkayım. Lan bir bırak bacağımı, bırak bir bırak. Heh tamam.
<laughs>
Gönder beni hocam.
Bir saniye, şu taşı çekmem lazım şuradan.
<laughs> Beni gönder hoca.
Şimdi git amına kodumun oğlu.
Allah'ını satayım.
<laughs> Aa! İn lan aşağı.
Oğlum burada bu varmış ya, Allah belanızı vermesin sizin.
Hey, aa! Şahin. Senin belanı vermesin ya.
Allah. Hiç karşıya geçemem. İlk direkt yukarı atlarım.
<laughs>
Kanka duvarı kırmak zorundayız. Oradan geçemeyiz. O duvar kırılacak hoca.
Aa, taş getirelim. Getir taşı.
O kırılmaz. Oğlum bu oyunu yapanlar onu düşünmüştür.
Kırılır.
Salak mısın sen?
Getir taşı. Şey diyeceğim sana. Ben bir yol buldum ha.
Vallahi ben hocam.
Bak bak neredeyim, gel. Yan tarafı var ya.
Girdin mi içeri onu söyle.
Hayır. Ha, gel gel gel. Yan tarafında pencere var. Gel pencereden gir.
Girdin mi?
Evet girdim.
Bekle hoca.
200 IQ'yum yemin ediyorum ya. Bak kaydetti bile. Hurdacı geliyor hurdacı. Dur. Bunu tutacağız herhalde.
Biz bunu kırmak zorundayız bence ama neyse.
Ut. Oğlum yeri bırak, yeri bırak ya.
Bu bizim başımıza bela açacak ha. %100 açacak.
Oy. <laughs>
Aha nakliyeci sefer.
Biliyorum biliyorum. Kanka diğer tarafından tutsana şunu. Şunu diğer tarafından tut.
Bekle kapıyı açayım.
Kapı açılmaz oğlum. Açılıyor. Açılmıyor mu?
Açılıyor da biraz zorlamak gerek.
Gel gel gel. Gel diğer tarafından tut şunun. Lan diğer tarafı.
İttir hoca, ittir.
İttir. İttir.
Ya
İttir. Oo!
sen
<laughs> Oğlum açılır mı sence? Geri zekalı. Gel şunu tut. Gel tut şunu gel.
ne yapacağız anasını satayım?
Ucundan tut şunu, vuracağız oraya hadi.
Ha lan salak herif ya. Hiç mi beyni yok? Bırak onu, bırak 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 onu, bırak bırak, kullanma, bırak bir.
Ha, o da olur. <laughs> O da olur kanka.
Bak. Biraz zeka, perspektif kardeşim ya. Hiçbir bok bilmeyin yok. Ah gel bak burada kapı var.
Hayır düşüyordum. Kapı açılır mı sence?
Al.
Bu kapı açılır mı sence?
Hı.
Aşağı mı atlayacağız? Buradan aşağı atlayacağız kanka bence.
Lan niye aşağı atlıyorsun? Gel gel diğer tarafa gidelim. Ha. Kaydetti. Bu kapı açılmıyor değil mi?
Burada pencere var yine.
Pencereden gireceğiz yine.
O Outlast'a dönmeyeceğim amına koyayım oyun.
Outlast mı? Bak bir şey var mı?
Yok.
Ya. Burada bir dakika bir dakika.
Suya mı atlayacağız?
Bir dakika kardeşim.
Suya mı atlayacağız yoksa? Bir saniye.
Bura bir şey var mı burada?
Suya atlanmıyormuş. Ha, bence burayı kıracağız. Gel gel. Plakayı çıkaracağız şuradan.
Çıkar abicim. Burada bir şey var. Ha şimdi anladım. O buraya atacağız onu.
İyi.
O var ya şey işte ya.
Bu mu? Araba mı?
He, suya atacağız onu bence. Aa gel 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 şimdi anladım. Oo çok zor ya. Şimdi anladım ama gel.
Çekeyim mi arabayı?
Çek çek çek. Ama suya atma gel. Kapının önüne koy. Şuraya koy.
Ha, yukarı çıkacağız.
Aynen.
Okey.
Bak şu lambalar var ya, orada sallanacağız. Gördün mü lambayı?
<laughs>
Takla. Of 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 of. <laughs> Küçük taşlar geldi.
Kanka yolundasın. Lan bırak. Yolunda AŞ kanka.
Oh.
Lan <laughs>
<laughs>
ya şerefsiz. <laughs>
Ama çok çok güzel gözüküyordu hocam.
Götümden yakaladı ya.
Yapacak.
<laughs>
Çok canım çekti. Ah. Bir dakika. Şöyle yapacağız.
Bence bacadan gireceğiz lan.
Anan.
Lan oy. Oy.
İyi sen git sen git. Ben daha uğraşmak istemiyorum.
Neyim lan ben böyle?
Mal.
Bir dahakine ineceğim dur.
Sen orada aşağı düşeceksin de neyse.
Ay.
I can believe I can fly. Hocam.
<laughs> Oo, alın lan motivasyon. Oğlum nasıl çıkmaz buradan? Manyak mısınız siz?
Çekin beni. Bir dakika, bacıdan giriliyor mu?
Çekim var hocam.
Ya ananı. Ya ilerle şuradan hocam ya.
Uy, son anda.
Yaptın mı? Heh.
Evet.
Be.
Plakayı da açayım da bir.
Plaka yerli, boxer tutarlı çok.
Geçiniyor na beleş. Orospu gel buraya.
Allah Allah, bunu diyen Uğur ya.
Yürü çalış. Yürü.
Lan.
Yürü. Yürü.
Amına. Of Uğur, yüzüme oturdun. <laughs>
Bitir onu şimdi sen. Kapı açılıyor mu?
Ulan ben de diyorum bu ne yapıyor? Kart kasıyor. Arkadaş ya.
Ha? Bir anda bütün oyunlara girdi değil mi?
Aynen.
Ha bu adam ben ya. Eski ben. Ya Şahin dur Şahin.
Ya elim sana geldi, ne yapayım ya?
Yalnız götümü tuttum.
Ya sen spor yapmadığın için şimdi bilmezsin. İnşallah bugün çıkarız.
Ah.
Allah'tan oraya tekrar geri dönebildim.
Oğlum elimi kaldıramıyorum.
<laughs>
<laughs> Kalkmıyor hoca, kalkmıyor.
Kalk hoca kalk.
<laughs> Oğlum neredeyim ben, görmüyorum kendimi ha. Kanka.
Anan.
<laughs> Kaldım böyle.
<laughs> Anan.
Ha!
Hah, yapma.
Dedi.
Oh be. Ana Uğur, senin o taşı buraya çekmen lazım hoca. Sen aşağı atla, şu taşı getir buraya.
<laughs> Amele olduk iyice amına koyayım ya.
<laughs> Bara bara bara.
Oğlum çok ağır ya, gelmiyor.
Biri biri.
Aa!
Oğlum sen spor yapmıyor musun?
Oğlum sıkıştı.
Embro stuck.
Oğlum bu niye gitmiyor? Lan niye geldin?
Ya bu çocuk, ben de diyorum ki bu çocuk neden Euro Truck'ta deviriyor anasını, sürmeyi de bilmiyor.
Oğlum bana niye ittiriyorsun? Dursana. Ha ben ittiriyormuşum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu geri zekalılığı gördüğünüz için üzgünüz. Ama yapacak bir şey yok. Ya doktor dedi çaresi yok, ne yapalım işte.
Suya mı atacağız bunu?
Ya.
Suya mı atacağız bunu?
Araya sokacaksın, şu köprü var ya, görmüyor musun?
<laughs> Mühendis gibisin amına koyayım.
Aa. Ah.
Acaba birisi yardım
Sokak.
Yani acaba
Neydi Emre?
birisi yardımcı mı olsa diyor acaba.
Allah Allah Emre. Gelirsem oraya. <laughs>
Şey diyeceğim, ben buradan kaldıracağım ikisini, dur. Tut şunu. Kaldır, yürü.
Oy bacak.
Ya
Sen aşağı düşüreceksin gibi. <laughs> Dur lan dur Gio dur.
be.
Heh. Ana. Bu olur mu lan?
Olur oğlum, niye olmasın?
Oğlum Allah kahretsin lan. Şuraya çıkabilseydik yine oluyormuş herhalde.
<laughs> Sakin ol.
Bırak kafamı bırak. Elim. Anan. As shit. Şöyle yapsam hocam. Ananı satayım ya.
<laughs>
Senin yapacağın işe tüküreyim. Şunu yapmak bu kadar zor olamaz herhalde.
Allah'a emanetsin.
Sen aşağı mı düştün?
Allah'a emanetsin.
<laughs>
Oğlum hand simülatör geçecek. Lan sürünüyorum yerde.
Maymun gibiyim valla. Anan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben gidemezsem sen de gidemezsin lan, gel buraya. Niye çekemiyorum ben bunu?
Bırak şunu bırak.
Önden mi çekiş? Önden çekişle he.
Ah, ah. O taşı artık bir yerine monte edebilirsin aga.
Bırak geçti geçti kendim geçeyim ya.
I'm a good driver.
Aşağı atla hocam.
<laughs> O ne lan?
Hocam bu demiri bir şey yapacağım ama.
Bırak lan demiri. Bırak.
Emir demir kemir.
<laughs> Bırak lan bırak.
Emir demir kemir kardeşim. Aa çözdüm gel. Bırak abi bırak göstereceğim. İzle şov. Bekle.
Yürü götürüyorum. Yürü götürüyorum.
Bırak bir izle şovu.
Bırak.
Bırak izle şovu abi.
Bıraktım.
Bak.
<laughs> Sen sporcu musun? Aa anladım. Çe bak.
Anan. Ah. <laughs> Bekle dur atlama bekle.
Dur ben de onu atlayayım bari.
Geçeyim karşıya öyle yap.
Oğlum sen oradan geç 100 lira.
Oğlum az önce geçtim 100 lira vermedim bak boş yapma.
Hayır.
Şöyle sallan abi. Kardeşim böyle şeyler yapabilmek için zeka gerekiyor. <laughs>
Ben <laughs> Oğlum bu oyun ne böyle ya?
Şöyle birazcık sallanayım garanti alayım.
<laughs> <laughs> Ya Allah'ım.
<laughs> Oo, aşağı düştüm.
<laughs>
Hadi dene lan, hadi şerefsiz dene. De oradan değil, ucuna ucuna atla ucuna.
Hop yakaladım.
Ya salak.
Ya çık.
Ya bu çocukta bir beyin yok ya.
Simülatör gel.
Bekle dur dur.
Alt F4 çektim. Ne var ne?
Neyse hocam.
62 dakika oynamışım ama hatırlamıyorum. O bu niye 1920 1080 desteklemiyor?
Hand Simulator geçiyoruz aga.
Destekliyormuş.